Dilin kullanım şekillerinden birisinde de mesela şey, şunu not almıştım. Ee, bir de manipülasyon ve kayıp gönder gönderge kısmı var. Mesela işte istismara uğradı. Aslında e, toplumun içerisinde birilerinin bir şeyleri saklama gayreti, manipülasyon yapması, istismara uğramadı, hayır tecavüze uğradı aslında.
Niye manipülasyon diyorsunuz?
Çünkü te- doğrudan tecavüz yazıp kimseyi galeyana getirmiyor ya da birileri koruluyor, korunması, kollama, örtmece.
Evet. Örtmece.
Bahçeyi ilaçladık. Hayır, bahçeyi zehirlediniz aslında. E, fiziksel şiddet gördü. Hayır, dayak yedi. Ya da et yiyelim. E, işin sonunda aslında bir cinayet var. Cinayete ortak olma var aslında. Yani bir de dilin böyle bir manipülasyon ve e, doğruları saklama tarafı.
Etkisiz hale getirdi, öldürdü.
Evet, etkisi öldürdü mesela. Evet, etkisiz hale getirdi. Yani bu da aslına bakarsanız e, bizim için çok önemli bir vergi olduğunu düşündüğümüz dilin bir bakıma da belki de acaba şey diyorsunuz, bizim cezamız mı acaba? Çünkü bazı emellerde dili bu şekilde kullanarak kendi gemilerini yürütüyorlar bu şekilde. Bir de böyle bir kullanım alanı var diye eklemek istedim.
Çok haklısınız. Ee, dil bilimde dilin iki boyutu var. Birey dil, idiolekt dedikleri, bir de sosyolekt dedikleri toplum dil. Birey dil, <clears throat> kişinin kendi dil kullanımını içeriyor. Burada istediğini yapabilir, istediğini söyleyebilir, sözcük üretebilir, yanlışlar yapabilir ve benzeri. Ama iletişime geldiği zaman yaya kalır. Fakat oradan da bazı şeyler ortak dile girebilir. Toplum dil dedikleri, sosyolekt dedikleri toplum dilde siz o dilin içerisine doğdunuz, o dille beraber büyüdünüz, o dile katkıda bulundunuz, o dilin tadını yakaladınız. Siz de eğer yazarsanız, sanatçıysanız o dile tat vermekle de görevlisiniz. Ama bu arada sizin mesleğiniz ya da sizin bulunduğunuz toplumsal konum dilin iyi kullanılmasını da gerektirebiliyor. En büyük yalancıların politikacılar olduğunu biliyorsunuz. Politikacılar gerçekten dili en iyi kullanan, kullanması gereken insanlardır. Onlar için günah, sevap, kötü, yanlış ve benzeri olmadığı için sadece tek bir amaçları var: oy, iktidar. Tek iktidar, oy, oyla beraber iktidara gelmiş. O nedenle dilin bütün olanaklarından yararlanırlar. Dilde de biz buna e, sözcük iyileşmesi ya da sözcük kötülenmesi ya da sözcenin iyileştirilmesi, kötüleştirilmesi gibi anlamlar veriyoruz. Söz gelimi herif dediğimizde aşağılayıcı bir anlam var. Ama o Arapça hariften geliyor. Harif meslek sahibi kimse demek. Evet, herif olmuş. Ya da ha, Yavuz. Yavuz bugün çok kadar çok seviyoruz, beğeniyoruz ki çocuklarımıza bile ad olarak takıyoruz. Oysa Yavuz hırsız ev sahibini bastırdığımız örnekte kalıyor. Yavuz kötü, berbat, fena demek. Yabız eski Türkçe'de dönüşe dönüşe Yavuz olmuş.
Hırsız anlamında.
Hırsız anlamına, hırsız anlamı kötü, hırsız var.
Yavuz, ben bilmiyorum onu. Olabilir.
Yavuz'un var.
Olabilir. Ben bilmiyorum. Senden öğrendim. Teşekkür ederim. Yavuz kötü, fena anlamına geliyor. Ama Yavuz hırsız, hırsız hırsız mı oluyor? Yavuz hırsız ev sahibini bastırdı.
O anlam işlev değiştir, anlam değiştirdikten sonra sonra
Olabilir, haklı olabilirsiniz. Mesela çocuk sözcüğü eski Türkçe'de ne anlama geliyor biliyor musunuz? Domuz, domuz demek. Çocuk. Domuz demek. Oluyor. Yani dil bu. Ama e, dilin ideolojik kullanım boyutu da var. Siz yaptığınız işi insanlara şirin gösterebilmek için o dilin bütün olanaklarını, yani sanatçı şeyler kullanmıyor tabii bunu. Başaramazlar, o kadar vakitleri de yok. Onların gölge yazarları vardır. O gölge yazarlar büyük bir kısmı da iyi kalemi güçlü olan yazarlardan çıkmıştır. Onlar bu dediğiniz örneklerini verdiğiniz, işte biraz önce söyledim, etkisiz, etkisiz hale getirildi. Etkisiz hale doğrudan doğruya söyle, yani bizi anlamıyoruz değil mi öldürüldüğünü? Öldürüldü demiyor, hayır, etkisiz hale getirildi. Ama işte şeyde de bu biraz Osmanlıca özentisi de var. Osmanlı padişahı seni Şam valisi tayin ettim, haydi uğurlar ola git diyor. Ama ferman çıktığı zaman bir Osmanlıca ki otur anlayabilirsen anla. Artık ne padişahın Tanrı'nın gökyüzüne bir armağan olarak gönderdiği kişi kalıyor, ne de onun torunları onun kardeşleri gibi olan kişiyi gösteriyor falan filan, hepsi yapabilir. Doğrudur, bunu hep yapabilirler ama önemli olan galiba karar verici olan bizim her şeyimize sahip olduğumuz gibi, sahip çıkmamız gerektiği gibi dilimize de sahip çıkmamız gerekiyor kanısındayım ama
Çünkü her gün bu manipülasyona ortak oluyoruz. Günlük dilimiz o kadar yetiş, yerleşmiş ki böyle kullanıyoruz ve ortak oluyoruz buna aslında.
evet, evet, onun için Nazım Hikmet'in çok güzel bir sözü var. Diyor ki her gece yatmadan önce yarım saat kitap okumayan Türk çocuğu değildir diyor. Kendi sözüyle. Yani çok yekten söylemiş oluyor. Ama işte söz var kese savaşı, söz var kestire başı diyor. Yunus Emre yıllar önce bu dediğinize bir karşılık vermiş oluyor. Üzerimize düşen görev sanıyorum şu olacak. İki tane görevimiz var. İki görevimiz var. Birincisi doğru ve temiz Türkçe. Benim ısrarla üzerinde durduğum bunu. Doğru Türkçe ile dil bilgisi kurallarına uygun Türkçe, temiz Türkçe ile Türkçesi varken yabancı sözcükleri gereksiz yere kullanmamak. Kemal Bey Face'te uzunca bir süreden beri İngilizceye karşı tavır takındığı için, değil mi? Geçenlerde gene bir şey söylediniz. Neydi o? Birisinin yazısından, en son yazılarınızdan. Böyle, yani bu varken, Türkçesi varken bir de şey yapıyor. İngilizcesini koyuyor, yanına Türkçesini de koyuyor. Diyor ki yani haklı.
onu Ertuğrul Özkök'ün başlattığı versiyondaki Hürriyet Gazetesi e, Daha önce ben söylemiştim Türk dilizce diye ama günümüzde sanki Türk dilini çökertmek için işbirliği yapmış gibi yazılar yazılıyor.
Ertuğrul Özkök'ün şeyi, saplantısı. Evet. Hı hı. Eskiden bir protesto dediğimiz karşı koyma, tepki gösterme vardı. Şimdi o da kalmadı. Şöyle bir karşı koymayla yürütebiliriz. Türkçeyi çok güzel kullanan şairlerimiz, yazarlarımız, romancılarımız, öykücülerimiz var. Bir gün Türkiye'de eğer şiir yazılmadıysa, yazılmıyorsa, basılmıyorsa şiir kitabı, öykü kitabı, deneme kitabı, roman kitabı, o zaman hakikaten oturup ağlayalım sizin dediğiniz gibi.
Start alıyor.
Evet, yani bunlar e, olacak. Yani bir, kaçınamıyorsunuz ki. Eğer siz bilgi üretemiyorsanız, araştırma yapamıyorsanız, o alanda terimleri türetemiyorsanız böyle kalırsınız. Ama çok ilginç. Verintiler sözlüğü, alıntılar sözlüğü çıktı. Yani Türkçe'de giren şu anda Türkçe'de bir milyona yakın Türkiye Türkçesindeki şey iki yüz elli bin yabancı sözcük var, biliyor musunuz? Şu anda dilimizde iki yüz elli bin yabancı sözcük.
Yabancı hangi dildi?
altmış dilden söyleyeyim efendim.
Batı dillerine Arapça,
Ee, hatta tsunami en sonda girenlerden. Ben ona e, ne dedim? Bir şey bulmuştum. Şimdi e, karşılığını Betül Hanım'la çalışırken buldum. Tsunami Japonya'dan girdi. Soba Macarca, Kuluçka Yugoslavca ya da Sırpça, Hırvatça. E, semaver diye Farsçalaştırmışız. Samovar Rusçadan geliyor. Fince'den. Adanalı var mı aramızda? Adanalı. Akala diye bir e, pamuk tohumundan pamuk türetilmiştir.
Evet. Akala.
Akala, evet.
Evet.
Hatta dil kurumu yüzden sonraki dil kurumunu Akala diye Türkçe zannetmişler. Ben onun peşine düştüm. Şeyci gibi, detektif, polis hafiyesi gibi. Sonunda bulduk. Brezilya'da bir köy adı. Amerikalılar tabii biliyorsunuz çok uyanıktır. Bütün dünya onların ya. Orada yetişen pamuğun nasıl bir pamuk olduğunu anlıyorlar. Toprağı araştırıyorlar. Gidiyorlar ellerinde olan dünya topraklarına bakıyorlar. Adana'daki o toprakla o toprak büyük benzerlik gösteriyor. bin sekiz yüz altmış yetmişli yıllarda bu. Geliyorlar burada o sıtma işte o zaman nüksediyor Adana'da esas. O pamuğu deniyorlar. Akala bin dört yüz üç, Akala yedi yüz seksen, Akala bilmem ne. Ama daha sonra başka türler çıktı. Başka yerleri daha ele geçirdikleri için ortaya koymuş oluyorlar. Dolayısıyla dünyanın altmış yetmiş dilinden sözcük var Türkçe'de. İngilizce, İngilizce diye bir dil var mı Kemal Bey? Sözcük, kendi sözcüğü vardır herhalde.
İngilizce derme çatma bir dil.
Dil, karıştırmamak lazım onu. Ama verintiler sözlüğü de çıktı bizde. Biz de hemen hemen kırk kadar dile sözcük verdik. Bugün Sırpça, Hırvatça'da sekiz bine yakın, üç bin beş yüz ile sekiz bin arasında Türkçe sözcük var. Hırvatistan'a girdiğiniz zaman Hırvatistan'da banyoya binin, kapı yazar.
Evet, otele gidin çarşaf yazıyor, yastık yazıyor. Evet, Türkçe Osmanlı dört yüz yıl orada kalmış yani. Her şeyiyle beraber orada.
Çizme kelimesi de var. Çizme.
Çizme çok çok. Şu anda Almanca'da bini geçti. Dönerle başladık. Bini geçti Türkçe sözlük. En son e, Orhan Pamuk'un romanlarından biri çevrilirken Norveççe'ye galiba ya da İsveççe'ye karıştırabilirim. Gönül sözcüğünü o dilde farklı olarak söyleye gösterebilecek bir sözcük bulamamışlar. İşte bizde kalp var, yürek var, gönül var, iç var, batın var. Var da var yani bizde. Gönül sözcüğünü Türkçeden alıp orada kullanmışlar. The Old Man and Sea'de de İspanyolca sözcükler, deyimler vardı değil mi? Sen çevirmiştin.
Hmm, çok.
Çok değil mi? Evet. Yani onları koyabiliyor. Yani bizden de çok o dillere gitmiştir. Şavurme nedir? Şavurme?
Döner galiba.
Evet, çevirme. Çevirme.
Şavurma diyor.
Evet. Ben yirmi yıl, yirmi yıl İstanbul Üniversitesi'nde yabancılara Türkçe öğrettim.
İranlılar çok.
Kırmızı, mavi, beyaz, mor renkli insanlara. Bir gün konuşuyoruz böyle. Hocam şavurma yediniz mi dedi. Ya bir şavurma yediniz mi? Bu türlü bir şey var ama şavurma ne demek dedim. Hocam dedi işte dedi, böyle döndürüyoruz dedi. Ha dedim bizim döner bu. Yok hocam sizin döner değil dedi o. Bizim böyle yatık dedi, yatık çeviriyoruz. Oğlum ister böyle döndür ister böyle döndür. O dedim nereden geliyor biliyor musun? Nereden dedi? Çevirmeden geliyor. Ben sana bir şey soracağım dedim. Senin ailende Türk var mı? Dedem Türk. Evet, tamam dedim. Dedesi buradan e, geçmiş. Oraya gitmiş. Bir Arap kadınıyla evlenmiş. Orada biliyor, Türkçeden öğrenmiş. O onlar aracılığıyla çiftçi oldukları için ya da sonra bakkallık falan da yapmışlar. Çevirme, Türkçeden çevirme olarak gidiyor. Ee, aslında Türkçe, bir gün beni çağırsanız da seneye ben de şey yapayım. Yani Türkçe'de sözcük üretme yolları var. yirmi beş otuz kadar. Eğlenceli de oluyor. Bilmiyorum eğlendiniz mi bu şey içerisinde? O daha da güzel oluyor. <laughs> Evet, o da güzel oluyor değişik şeylerde. yirmi yirmi beş kadar yol var. Onu anlatayım ben size. O zaman daha rahat, daha çerçeveli şey yapabiliriz, konuşabiliriz. Yani herkes kendisi bir şekilde üretebilir. Mesela dinlenim sözcüğünü ben annemin halasından duydum. Dinlenim mola. Ya Anadolu halkı vicdan karşılığı ne diyor biliyor musunuz Anadolu halkı? Yürek buyruğu diyor. Buyurun.
Doğru.
Vicdanının sesine kulak ver. Yürek buyruğunun sesine kulak ver. Var mı? Hangisi daha güzel? Hangisi daha güzel efendim?
Ama hocam özür diliyorum. Yani ben şeytan avukatlığını yani ben katılmıyorum.
Yapın tabii tabii yapın. Buyurun. Dilinize, dilinize karışmıyoruz. Bak onu ilke olarak söylüyorum.
Ya, yani vicdan herkesin bildiği, anlamını bildiği, üzerinde anlaştığı bir kelime.
Buyurun. Ama ben adanmış bir kişiyim. Ben dilimin içinde gönlüm istiyor ki bir tek yabancı sözcük kalmasın. Ben yandaşım, yanlıyım.
Evet.
Şey değilim ama yani yandaş gazetecilerden <laughs> değilim.
<laughs> Onu söyleyeyim. Ben dilimden yanayım.
Tabii.
Ee, sizi dinleyelim şimdi.
Yok aslında böyle herkes nefret edecek benden.
Hayır estağfurullah. İlki olarak şunu söyleyeyim. Herkesin dil kullanımında özgür olduğunu ilki olarak benimsemeliyiz. Size niçin medeniyet, uygarlık varken medeniyet kullanıyorsunuz demiyorum. Ama Türkçesi o da bir tercihtir.
İkisini de kullan kullanırım.
Saygı duyarım ama e, bana da benim size duyduğum saygıyı duymanızı beklerim. Duyduğunuzdan eminim.
Tabii ki.
Başkaları duymuyorlar hocam. Başkaları duymuyor. Bizim derdimiz o. Bizim derdimiz o. Dolayısıyla ama önemli olan, eğer Türkiye'de yaşıyorsak, Türkiye'liysek, bir de benim böyle bir derdim var arkadaşlar, kızabilirsiniz bana. Ee, Türkiye'li sözü üzerine bilimsel bir inceleme yaptım. Türkiye'li sözünün bugün tartışılan bu Türk sözcüğü var ya, onun yerine çok daha kuşatıcı, kapsayıcı ve rahatlatıcı sözcük olduğunu düşünüyorum. İlk defa kullanılması bin dokuz yüz dokuzda İttihat ve Terakki Türkçülüğü savunurken Türkiye'li sözünü kullanıyor. İkinci kaynağım Ziya Gökalp'in Türk Medeniyeti tarihinde bin dokuz yüz on sekizde yazdığı Türk, Türkçülüğün esaslarında Kemal Bey de ben de Ziya Gökalp'i iyi biliriz. Ben hemen hemen bütün kitaplarını yayına hazırladım. Basılmıştır. Türkiye'li Türkler diyor. Üçüncüsü bin dokuz yüz yirmi dört yılındaki anayasada Türkiye'li Türkler diye geçiyor. Ama son zamanlarda nedense e, Türkiye'li sözüne karşı İlhan Selçuk'tan Toktamış Ateş'e kadar pek çok aydınlık insanlar bu bölücüdür diye veryansın ettiler. O zamanki yazımı yayımlayamadım. Daha iki sene oldu yayımlayalı.
Hocam affedersin.
Dolayısıyla, pardon, sözümü şöyle bağlayacağım. Türk sözcüğü bir anlamda bir etnik halkın betimleyicisi olduğu için hem Türkiye Cumhuriyeti'ne yurttaşlık bağıyla bağlı olan insan hem de Türk etnisitesinden gelen budunundan, budun galiba değil mi Türkçesi onun? Budunundan gelen kişiyi tek bir kavrama sıkıştırdığınız zaman demiyoruz. Şimdi Almanya uyruğuna geçenleri bilmiyorum, duydunuz mu? Ben Almanım demiyor. Ben Almanyalı Türk'üm diyor. Ben e, Kıbrıslı Türk diyor, Bulgaristanlı Türk diyoruz ama Türkiye'li Türk dediğim zaman bazılarının böyle tüyleri diken diken oluyor.
Geçen gün buraya bir konuklar geldi. Ee, Teknik Üniversitede profesör bir arkadaş. Eşi, Alman mısınız siz dedim. Hayır, ben Finlandiya doğumluyum dedi. Finlandiyalıyım da demedi. Muhtemelen o şu anda Türk vatandaşı.
Hmm.
Onu da söylemiyor. Ama Finlandiya doğumluyum ifadesini kullandı. İlk defa ona tanık oldum.
Evet, yani niye? Ben Türkiye'li Türk'üm. Ben annem babamdan Türk olduğumu. O, o da Türkiye'li, o arkadaşım da Türkiye'li Kürt, o arkadaşım Türkiye'li Çerkez, o arkadaşım Türkiye'li Laz, bu arkadaşım Türkiye'li Ak Arap, bu arkadaşım Süryani Türkiye'li.
Ben de Türkiye'li kavramını daha kapsayıcı buluyorum ama sorun başka bir şey. E, bu e, ve ve e, şey ile ve ise bağlaçları e, doğrusu e, bileşik yazılması mıdır sözcükle yoksa e, ayrı yazılması mıdır? E, Necmiye Alpay bazı durumlarda e, ise ayrı yazılabilir, bazılarında da bileşik yazılabilir diyor. Ama bir doğrusu var belki.
Evet, Necmiye Hanım'ın görüşlerine her zaman saygı duymuşumdur. Bana da Hakkı Devrim düzeltmen olarak Meydan Larousse'a girdiğimde ile, ise gibi sözcükleri özel adlara geldiği zaman virgül kesme koymamak için ayrı yaz demişti. Ve Meydan Larousse'a bakarsanız ile, ise ve benzeri özel adlara gelmesi durumunda ayrı yazılmıştır. Ama kişisel görüşümü yazım kılavuzu yapmış olan bir insan olarak da ben yabancı sözcüklere de gelsin, özel adlara da gelsin, Türkçe adlara da gelsin, ile ile ise'yi de birleştiririm. Çünkü orada bir ekleşme söz konusu, ile bağlacı ek oluyor. Çünkü bütün ekleri zaten biz sözcüklerden getiriyoruz. Men, kele, yorur men, ben geliyorum oluyor.
Bir konuşma diline daha yakın.
Tabii tabii. Konuşma dili. Zaten belirleyici olan konuşma dili oluyor. Yani yazı dili konuşma dilini etkiliyor ama esas konuşma dili yazı dilini daha çok etkiliyor. Nerdivanı merdiven yaptım. İstiftah. Bir şey söylüyor mu? Ama şimdi söyleyeceğim. Bak bozmuşuz onu. Siftah yapmışız. Evet, istiftah. Evet. Siftah yapmışız. Sahife. E, sahife. Sahife değil, sahife değil.
Sahife, sahife.
Hi uzundur, evet. Sahife. Sayfa yapmışız.
Ee, yine bu yazım kuralları ile ilgili e, hangisini takip edeceğini şaşıran zavallılar olarak Adamın yazım kılavuzu vardı. Kaçıncı baskıyı takip edeceğiz? Ardından T D K. Şapka hikayesine girmiyorum bile. O geçti gider.
<laughs>
Ama bir de bitişik yazılanlar, ayrı
Şapkayı ben severim.
Ben şapka.
yazılanlar, ayrı yazılanlar, bitişik yazılanlar. Onda sürekli bir değişiklik. Bilim kurguyu ayrı mı yazalım, bitişik mi yazalım? Orhan Duru ilk e, onu Türkçeleştiren kişi, yine Türk Dili Dergisi'nin ilk yayınlandığını biliyoruz yetmişli yıllarda. Orada ilk defa kullanılıyor bilim kurgu. Ee, galiba ya yetmiş bir ya da yetmiş iki.
yetmiş iki ya da yetmiş üçtür tahmin ediyorum, evet. Yeşil kapaklıdır hatta. <laughs>
Evet, biz ona ulaşmıştık. Yani e, mantık şunu söylüyor. Eğer iki sözcük e, her birinin kendine ait bir anlamı var. Bir araya geldiklerinde başka bir şey ifade ediyorlarsa bir arada yazılmalılar. Hani bir araya geldiklerinde aslan ağzı, aslan ve ağız bir araya geldiğinde aslan ağzı bir çiçeği ifade ediyorsa bu e, bir arada yazılmalı. Buna bilim ve kurguyu E, uyarlamaya çalıştığımızda evet bilim de var, kurgu da var. O yüzden ayıralım. Şu anda ayrı görünüyor T D K'nın sitesinde ama bizim hiç gönlümüzden geçmiyor. Ben yanlış olduğunu, eğer T D K'ya uyarsam yanlış olduğunu bildiğim halde bitişik yazmaya devam ediyorum.
Evet. Ben de bitişik yazıyorum.
Çünkü bana öylesi doğru geliyor. Ama, e, her zaman diğer konularda güvendiğim kılavuz yanlış olduğunu söylüyor.
Şimdi Ömer Asım Hoca'nın başkanlığında hazırlanmıştır yazım kılavuzu, ana yazım kılavuzu. Ee, kimin elinden çıktığını da söyleyeyim. Oya Adalı'yı tanır mısınız? Bilgin Adalı'nın eşidir. Onunla beraber işte sözlük yaptığımız sözlükte hocamızla beraber yapıyoruz. Ee, büyük ölçüde eski Türk Dil Kurumu'nun, Atatürk'ün Türk Dil Kurumu'nun yazım kılavuzu geleneğini sürdüren bir kılavuzdur. En güvenilir iki tane kılavuz vardır. Birincisi Dil Derneği'nin yazım kılavuzu, ikincisi bu. Her ikisi de eski Atatürk'ün Dil Kurumu'nun kılavuzu geleneğini bugüne kadar sürdürür. Bütün dünya dillerinde yazım sorunlu bir alandır. Grand Robert diye Fransızların yedi sekiz ciltlik böyle Fransızca bilenler bilir mutlaka. Orada sözlük yaparken ben de takılmıştım. Elektro ile şöyle yazılmış. Elektro ile maddeleri sıralıyor. Bir kısmı elektro bitişik, elektromanyetik, elektro bilmem ne. Bir kısmında elektro tire bilmem ne diyor. Bir kısmında elektronun altında ayrı vermiş. Oysa elektro bir önek işlevi taşıdığına göre orada hepsi birleşik olması gerekir diye düşünüyorum. Ama dil bu kadar katı kurallar içerisine sıkıştırılamıyor. Doğalgazı ısrarla ayrı yazdılar. Şimdi her yerde doğalgaz birleşti. Dün ayrı yazdığımız abad etmek sözcüğünü bin dokuz yüz yirmi sekiz ilk defa çıkan kılavuzu keşke getirseydim ama bir seferde getiririm. E, abad etmek bitişikti. Ama bin dokuz yüz kırk iki kılavuzundan itibaren onlar ayrıldı.
E, fark etmek bitişikken ayrılan galiba.
Onlardan biri terk etmek ve benzeri. Orada şeyleri koydular işte zikir etmek, zikretmek, e, his, hissetmek gibi o gibi yapılarda, o gibi yapılardan ayırmak için onları yaptılar. Ama bu arada mesela sonu ayınla biten sözcüklere cem etmek, onları da birleş, kat etmek, cem etmek gibi şeyleri de bitişik yazdılar. Yazım bir uzlaşmadır. Yazımda bilim adamları çalışır. Alan taraması yapar, sayılamasını yapar. Egzoz sözcüğünün sekiz ayrı yazılışı var.
Sizinle
Beraber oturup uzlaşacağız. Bunu bitişik mi yazalım, ayrı mı yazalım? Şapkayı burada mı koyalım, burada mı? Ama yaygın eğilim iki yerde şapkayı tutma konusunda bütünleşti. yüzde seksen, yüzde yirmi farklı uygulama içinde olanlar var.
Kar.
Kar kar ayrımı içerisinde. Adet adet, hala hala.
Hala.
Ama tarihe niye koyayım? Efendim tarih diye okuyormuşum. Tarih diye bir sözcük yok ki. Çocuk tarih diye annesinden duydu, babasından duydu, öğretmeninden duydu. Öğretmen doğulu da tarih dediyse, zamanında dediyse o da zamanında diyecek. Zamanında demeyecek.
Televizyonda çıkan spikerler bilmem neler söylüyor.
Onlar da evet, evet rakım dört bin, dört bin iki yüz kaç?
Eşek. Ya.
bin iki yüz rakımlı tepe diyor.
Evet.
Hatta rakumlu de bari de başka bir şey olsun. Buyurun Kemal Bey. <laughs>
Mantık aranmaz diyorsun da benim aklım mantık arıyor.
Hayır. Ama yok bak bir şeyi düzelteyim.
Şimdi arkadaşımızın
Mantık, mantık var. Uzlaşma mantığı.
uzlaşma diye bir şey kabul edemiyorum. Yani sen de biliyorsun, e, uzlaşma ne demek?
Olabilir, farklı düşünebilirsin biliyorum.
Yani yanlış bir uygulama varsa, herkes de buna uzlaşmışsa, bana göre değil, sana göre değil.
Kime göre yanlış? Sana göre. Bana göre doğru.
Şimdi hala diyorsun, A'da
Ama şeyini belirledim, ilkeyi belirledim.
şapka var. Halayla senin tabirine göre e, halayla karışmasın diye diyorsun.
Yazılışları aynı, anlamları. Çünkü onun yazımsal değeri var.
Peki habis, habis sözcüğündeki ha ile hecesiyle hakimin a'sı aynı ses değerinde mi? Ben onu diyorum.
Bakın, e, hakimle hakimi birbirinden ayırmak için hakime, hakime şapka koydular.
Ya da halanın ha'sıyla habisin ha'sı.
Hakim bilgi anlamında hakimle karışmasın diye. Habisle hakimi aynı kategoride değerlendiremezsin. Hiçbir A B C bir dilin bütün seslerini birebire karşılamaktan uzaktır.
Ya gayet
Bu bir genel. Şimdi Türkçe'de uzlaşmayı niçin gerekli diyorum. Osmanlı'da var mıydı? Yazım diye bir şey var mıydı? Yoktu. Noktalama noktalama hiçbir şey yoktu. Şimdi bizim yapacağımız demokrasi, demokrasi
Türkçe sözlüklerde yoktu, Arapça sözlüklerde vardı. Şemsettin Sami bile e, bazılarını yanlış yazılıyor şu anda der.
diyebilir o diye, diye diyebilir o tabii söyleyebilir.
Çoğunda üst, üst yok Osmanlıca'da.
Yani mizah değil müzahmış. E olabilir, ne yapayım, ne diyeyim?
Ya Arapça aslı.
Ama ben mizah diye tamam aslı. Şimdi asıl ilkeyi benimseyeceğiz. Niye bakacağız? Dil bir kullanımdır. Yazısıyla, sözüyle, ifadesiyle, her şeyle, söylemiyle bir kullanımdır. Benim yapacağım bir biçimi, o kullanımın biçimini tarayacağım. Taradım. Gazeteleri, dergileri birbirini taradım. Sıklıklarını bulacağım. Tamam. O sıklıklara göre neler yapıldığını çıkaracağım. Sorunları kenara koyacağım. Yani biraz önce işte söylediği gibi bilim kurgu bitişsin mi ayrı mı? Ama şunu yaptık ki e, toplum bilim, e, kan bilim, bilmem ne bilim, bilmem ne bilim, gök bilim, hayvan bilim, bitki bilim orada yerleştirdik ama Kenan Evren'in Dil Kurumu hepsini ayırdı. Gök bilimi, Efendim tanrı bilimi, hayvan bilimi diye ayırdı ve tamlama haline getirdi. Oysa orada bir kalıp uzlaşılmıştı ve otuz kırk yıl bu uzlaşmada devam etti. Şimdi geriye dönelim, bu yanlış. E buyur, yanlış yapıyorsan kimse de seni. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası mı, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası mı doğru?
Dinlemiyor. Orada iki tane iyilik eki arka arkaya gelmesin diye Cumhuriyet Merkez Bankası demişler vaktiyle.
Bunu savunan kim?
Ama Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası diyemez miyiz?
Benim kullanımımda, benim kullanımımda sizinki gibi Kemal Bey. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası. Ama resmi yazışmalarda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kullanımı da gündeme geldi.
Paraların üzerinde aynı.
Bu neden kaynaklanıyor? Onu da size açıklama yapayım. Dilde düşüm dediğimiz bir olgu var. Dilde ekonomi kuralı gereği e, Danıştay'ın eski başkanı yerine Danıştay eski başkanı diye o takılardan birini tamlama tamlayan ekini düşürüyor.
Eski bak.
Dil yapıyor bunu. Bütün dillerde olduğu gibi bizde de yapıyor. Ee, kurbağa hoplar Ağustos böceği giller diye bir söz söylesem, kurbağa hoplar Ağustos böceği giller bir hayvan familyası adı. Saçma gelebilir ama dil bunu kendi şeyinde yapabiliyor. Dolayısıyla e, bazı bize öğretilen dil bilgisi kuralları e, kullanımdaki örneklerle örtüşmüyor. O nedenle ben kural olmaktan çıkarırım. Özellik olarak demek daha yaygın, daha anlamlı geliyor bana. Kural çünkü çok katı, sıkı geliyor böyle. Kimseyi nefes aldıramaz hale geliyor. Oysa hı,
Siz acaba bu Danıştay eski başkanı olabilir düşüncesine eskiden beri mi sahipsiniz? Belli bir zaman diliminden sonra
bu işler bu işler tartışmaya başlandığında ben de tartışanlardan biri olarak çıktım. Danıştay eski başkanı ile e, tartışırken Danı eskinin öbek kurmada Danıştay'ı mı nitelediğini yoksa başkanı mı nitelediğini.
Danıştay Başkanı bir şey kalıp orada.
Şöyle,
Danıştay Başkanı.
tamam evet. Şimdi biz ayırdık şimdi onu. Bir örnekleme yaptık. Sizin verdiğiniz örneği vereceğim. Eğer eski varsa bir Danıştay, eski Danıştay başkanı diye onu Danıştay'ın eski şeyine bırakıyoruz. Eski Danıştay'ın başkanı. Yok, bir yeni Danıştay'ımız var ama Danıştay yine duruyor. Onun başkanı eski ise Danıştay eski başkanı diye iki farklı şeyi ayırdık. Dolayısıyla tartışmada bir anlamda ortadan kalkmış oldu.
Ben sanıyorum bu on iki Eylül'den sonraki Türk Dil Kurumu e, haline geldikten sonra bu böyle bir şey ortaya çıktı diye.
Galiba bitiriyoruz, öyle mi? Tabii tabii tabii. Bunu da bin dokuz yüz doksanlı yıllarda dediğiniz gibi çıktı. Ama
Yunanlı da yanlış. Yunanlı sözcüğü yanlış. Bir arada geçti. Çok da kullanılıyor.
Afganlı var.
Afgan.
Yunanistan, Yunanistanlı olur ama e, Yunan'dır o.
De, di, dil yapıyor.
Yunanistanlı olana Yunan, Yunanlı.
Ben yapmadım vallahi, dil yapıyor.
Yok sizin için hayır hayır.
Ben yapmadım, dil yaptı.
Hayır yok.
<laughs>
Yani sizin için de, siz de kullandınız biraz önce de.
Tabii tabii kullanıyorum ben.
Evet ama Yunanistanlı olan Yunan'dır.
Dil yapmış.
Evet yani ama bu şimdi böyle söyleniyor diye, bu, bu yanlış söyleniyor diye bunu kabul mü edeceğiz?
Dil yapmış. Şimdi nereden biliyorsunuz ama şöyle çıkıyor biliyor musunuz? Osmanlıca Diyarı, Diyarı Yunani, Diyarı Yunan diye geçiyor.
Yanlış bir şey bilmem ne deniyor. Alışkanlık haline gelmiş yanlış değil, Hellas.
Oradaki Yunan, Yunan ülkesi şeyi alıyor.
Hellas'a
Yunanlı ekini çok rahatlıkla geçirebiliyor.
Evet, böyle bir kavram var. Bilmem ne yanlış.
Bir de e, ülke adlarına bu türlü şeyleri getirebiliyoruz.
Kabul görmüş yanlış falan anlamına gelen kavram var.
Mesela Türklü demiyor, Almanlı demiyor, Fransızlı demiyor. E, Fransızlı, Almanlı gruplar haline gittik diyebilirsiniz. Hiçbir yanlış yapılmaz ama yine.
Ne demek hocam?
Buyurun.
Demin söz, yedekli söz.
Yedek, yedek sözcük, yedi, yedek sözcük, artık sözcük diye dil terimleri vardı.
Yani Yunan'da yedek yani icabında.
Dil bilim terimleri. Yedi, yedek sözcük. Şu anda şöyle bir örnek vereyim. Hacettepe Üniversitesi'nde bir araştırma yaptılar. Türkçenin bütün yapım ekleriyle Türkçe'de kökleri, ad eylem köklerini birleştirdiler. bir milyon sözcük üretildi. iki milyon hatta pardon iki milyon sözcük. Ama bunların büyük bir kısmı dilde kullanımda yok. Potan, gizil güç olarak yer alıyor. İşte o gizil güç olarak yer alan ama belli bir dönemde belli bir gereksinme karşılığı diye diye böyle bir raflardan kitap çeker gibi alıp dilimize koyabileceğimiz sözcüklere yedek. Artık sözcükler de artmış. Bir zamanlar kullanılmış ama artmış, bir yerde duruyor. Eskilerden kalmış ve benzeri. Sevi, ben gelmedim davi için, benim işim sevi için sözcüğünü aşk yerine getirmeye çalışıyoruz ama aşk o kadar baskın çıkıyor ki pek çoğumuz onun yanında yenik düşüyor. Aşk sıklığına bakıyorsunuz yüzde yetmiş, sevi yüzde yirmilerde kalmış oluyor.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.